Cumhuriyet'in 100. yılı kapsamında düzenlenen Öğrenciler Sporla Buluşuyor etkinliğinin ve AkademiX TV'nin düzenlediği topluluklar arası bilgi yarışmasının ödül töreni Süleyman Demirel Üniversitesi Profesör Doktor Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde düzenlendi.
Daha öncesinde Öğrenci Konseyi'nin düzenlemiş olduğu Öğrenciler Sporla Buluşuyor etkinliklerinin ve AkademiX TV'nin düzenlediği topluluklar arası bilgi yarışmasının detaylarını ekranlarınıza taşımıştık. Şimdi ise sürecin sonuna geldik ve ödül törenindeyiz.
Süleyman Demirel Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Saltan, Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nilgün Şenol ve Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Sabriye Ercan ve ödül sahipleri duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
Takım sporlarına yönelmiş olmaları, onların bireysellikten uzak olmaları, takımdaşlık sağlamaları, arkadaşlarını takım içinde düşünmeleri, görev bölümü yapmaları çok önemli. Çünkü bunlar hayatta onlara katma değer sağlayacak ve bir altyapı oluşturacak. Bu organizasyonu yapan arkadaşlarıma da, konseyimize de teşekkür ediyorum. Çok başarılı, güzel bir organizasyon yaptılar.
Pandemi ve deprem nedeniyle bir süre ara verilmişti bu tarz faaliyetlere. Bunlar öğrenciler için, deşarj olmaları için çok güzel etkinlikler. Bizim de tıp fakültesi öğrencilerimiz futbol alanında birinci oldular. Voleybolda ikincilik aldık. Tüm öğrencilerimizin bu tarz faaliyetlere katılmalarını tavsiye ediyorum. Düzenleyen ekibe de çok teşekkür ediyorum.
Ben emeği geçen, organizasyonu sağlayan üniversitemizin hem idari personeline, akademik personeline hem de en büyük teşekkürü öğrencilerimize yapmak istiyorum.
Ekip arkadaşlarımız olsun, öğrenci konseyinde olan tüm arkadaşlarımızın eline emeğine sağlık. Buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Üst yönetim ve rektör hocamıza da arkamızda durup desteklerini esirgemedikleri için onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Bu takımı kurarken birbirimizden haberimiz olmadan kurduk. 15 gün içerisinde çalıştık ve bu başarıyı elde ettik. Umarım seneye birinci olacağız.
Çok güzel bir yarışma geçirdik. İlk elemende galip olduk. Daha sonrasında final turunda da çok rekabetli bir yarışmaydı. Şampiyon olduk.
Bizler de AkademiX TV ailesi olarak yarışmalarda dereceye giren öğrencileri tebrik ediyoruz.